Bugün ekibimiz ve hastalarımızla birlikte hastanemizdeki onkoloji kliniğimizin açılışının birinci yıl dönümünü kutlamaktayız. Tabii o dönemde bir hastayla başladığımız bu yolculukta şu an yüzlerce hastamıza tedavi verir duruma gelmiş bulunmaktayız. Bu münasebetle ben sizlere medikal onkolojinin neler yaptığını, hangi hastalara tedavi verdiğini kısaca bahsetmek istiyorum. Biz medikal onkoloji olarak aslında kanser tedavisinin bütün aşamalarında yer almaktayız. Bununla neyi kastediyorum? Gerek e, kanser şüphesi olan bir hastanın ivedilikle tanıya ulaştırılması, gerekse tanısını almış bir hastanın, bu erken evre olabilir veya ileri evre olabilir, bu hastaların da başta kemoterapi tedavisi, immünoterapi, akıllı ilaçlar ve akıllı haplar olmak üzere bu tedavilerin uygulanması ve bu tedavilerin tamamlamış olan hastalarımızın da sonraki dönemde üç aylık, altı aylık, bir yıllık takiplerinin tarama ve takip programlarının yapılmasından medikal onkoloji olarak bizler sorumluyuz. Ne yazık ki e, kanser tedavisi zor ve yorucu bir süreç olmakla beraber teknoloji ve bilimdeki hızlı gelişmeyle paralel olarak her sene yeni ilaçlar karşımıza çıkmakta ve bu ilaçlar sayesinde çok daha iyi ve başarılı sonuçlar e, alabilmekteyiz. Şu anda emareleri görünmekle beraber belki bir on yirmi yıl sonra bu kanser tiplerinde aynı şeker ve tansiyon hastalığı gibi kronik bir hale getirebileceğimizi ben düşünüyorum ve umut ediyorum. Ben başta kanser hastalarımız olmak üzere tüm hastalarımıza acil şifalar diliyorum. Teşekkür ederim.
Hastanemizin onkoloji bölümünün birinci yılını kutlamak için burada küçük bir organizasyon yapmış arkadaşlar. Nail Hocam dediği gibi bundan bir yıl önce az bir hastayla başlamıştık bu işi. Ama bu serüvende gerçekten şu anda yüzlerce hastamız bulunmaktadır ve her geçen gün kat be kat artıyor. Ben burada emeği geçen doktorumuz Nail Bey'e, hemşiremiz Hatice Hanım'a çok teşekkür ediyorum. Çünkü bu iş gerçekten yani sadece özveriyle yapılmıyor maalesef. Burada hem vicdani hem duygular da çok ağır basıyor arkadaşlarımızın. Çünkü birebir kendi yakınlarıymış gibi hep ilgilendikleri için hastalarla, hastalardan geri bildirim, geri bildirimlerimiz çok iyi gelmekte. Hiçbir memnuniyetsizlik almam, almadık şu zamana kadar. Hepsine çok teşekkür ederim. Başarıların devamını diliyorum. Şimdi tam tedavi sırasında olduğu için konuşmayı da kısa keselim. Hastalarımıza rahatsız olmadan tedavilerine devam etsinler. Teşekkür ederim hepsine. Ellerine, emeklerine sağlık.